Öldü mü? Yok. Gözüne sıkın, gözüne gözüne.
Yani bir gözünü kırdık.
İşte abi boss'tan düşen maskenin işlevi. Kanka burada boss var. Elden Ring boss dediğim bu beyler. Vurun! Vurun! Sıkıntı yok, sıkıntı yok, yaşıyorum. T P ile kaçtım adamdan, adam burada. Hadi vurun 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 vurun. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite'ın yeni sezonunda oynayacağız. Yanımda Mete ile Asaf var beyler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi beyler e, gördünüz mü? Biletleri gördünüz mü?
Gördük, ben hepsini inceledim abi.
Bu sezon Fortnite tayfası alana savaş bileti, müzik bileti, Lego bileti, O G bileti hepsi birden geliyormuş abi.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
O G biletini ben göremedim. Daha gelmemiş sanırım.
O G bileti sonra gelecekmiş. dört Aralık mı yedi Aralık mı neydi?
Evet. Ee, O G bileti daha gelmemiş. Savaş biletine şöyle bir bak bakacak olursak Ninja kedi var abi şurada gördüğünüz gibi. Güzel bu arada skin, ben hoşuma, hoşuma gitti. Emotu da varmış burada. Bir de bunun siyah hali var. yüz büyük papel falan alabiliyorum buradan. Oh. Ondan sonra burada yeşim var. Bu biraz obeze kaçmış. Ben bunu beğenmedim. Ee, baksana abi şu obeze bak. Sonra bakayım başka ne var? Kendo. Bu Fortnite tayfası skin'i gibi abi. Çok böyle sade bir skin gibi geldi bana. Maskeli hali iyiymiş ama. İkinci tarzı hoşuma gitti. Salatalık bölme emotu var abi şöyle. Ondan sonra Umut da bu e, hikayede zaten olan karakter. Japon şey sezonuna ayak uydurmuş birazcık. Bunun bir de öbür formu var. Bu formu güzelmiş bu arada. Hoşuma gitti. Kazmalarını falan çok göstermiyorum. Az çok zaten siz de görüyorsunuz. Kim? Daigo var sonra. Daigo da güzelmiş. Yine biraz sade bir skin ama maskeli falan. Hoş bir skin. Sade skinleri severiz abi. Bu da böyle bir şeyin üzerine binip yürüyor ama anlamadım tam ne olduğunu. Bunun bir de beyaz hali var. Kintsugi Daigo. Bir de Baymax var abi. Baymax geldi. En sevdiğim skinlerden biri bu olacak yüksek ihtimalle.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Yumruk çakma şey var. Badalala. Duydunuz öyle yapıyor. Ondan sonra ileride de şey var. Ee, çocuğun ilk şeydi bu galiba. Bu dövüştürdüğü şey buydu değil mi?
Evet. Evet evet buydu.
Evet, ilk robotu.
İlk robotu bu. Bir de kazma da sanırım ondan oluşanlar böyle küçük şeyler birleşiyordu ya.
Oha. Harbiden.
Kazma da ondan sanırım vurdukça dağılıyor falan olabilir.
Evet. Mikro robot.
Karagül diye bir şey var abi. Bunu ben gördüm. Bir tane boss.
Çok güzel duruyor.
Ee, boss'u öldüremedim. Vuruyorum, damage yemiyor. Çok değişik bir boss var abi. Elden Ring boss'u gelmiş oyuna.
Kanka şeye benziyor.
Ha.
Devour'daki örümcek ablaya benziyor.
Harbi lan. Godzilla var burada. Godzilla'yı bu oyun boyutuna uyarlamaları aynen.
O sonra gelecek yazıyor ama sanki.
on yedi Ocak tarihinde açılır diyor. Daha çok var abi. Bonus ödüllerde kedinin şöyle bir tarzı var. Burada Umut'un şöyle bir tarzı var. Yani renk paketi gibi bir şey bunlar ya. Böyle güzel. Bakayım çok dikkat. Obez. Şunu obez niye yaptınız abi ya?
Yeşimi mi?
Yenilenmiş karagöl aynen. Zırh var diye falan da bayağı ileri gidecek bir e, savaş bileti olacak gibi. <clears throat> Fazla uzatmadan videoya geçelim. Bakalım abi, en son hatırlıyorsunuz. Dün event vardı bu arada. Event'e katılmadıysanız ben video kaydı alamadım. Korktum atar matar bayağı çünkü on dört milyon falan oyuncuya ulaşmış abi oyun. Ee, orada en son portaldan Umut'la Jonesy geçti. Otobüste giderken sen de gel dediler. Biz de böyle bir girdik abi.
Geldik buraya. Şöyle map'i göstereyim. Ben birkaç el attım abi. Şöyle çoğu yere açtım diyebilirim. Ee, dört beş biyom var. Farklı biyom. İlgi çekici bir map olmuş yani. Ne düşünüyorsun Hasan?
La ben e, çok şey çok ne olur direkt en baştan başlayalım abi, gezelim.
Atlayalım mı? Değişik boss burada kanka. İblisini. O gösterdiğim Battle Pass'teki.
Kanka biraz F P S drop yiyoruz ama o ilk girdiğimiz için mi?
Değişiyor. Evet evet geçiyor.
Say oyunun yeni güncellemesi olduğu için optimizasyon sorunları var oluyordu Fortnite'da yeni, yeni sezon geldiğinde.
Evet haklısın.
Burada mı abla?
Boss'un barı çıktı direkt abi. Evet böyle üstünde şey Go Gojo'nun animesi vardı ya.
Oha, hiç böyle görmemiştim ben.
Legendary Chest var lan.
Aç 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 aç.
Gojo'nun animesi var ya Asaf. Böyle arkasında
Ha, Jujutsu Kaisen.
Kaiser.
arkasında yaratık taşıyan bir çar vardı.
Ee, Toji, Toji.
Yuta. Yuta değil miydi lan?
Sözü.
Ha Yuta, tamam Yuta şeydi. Ruh gibi bir şey taşıyan, bir de Toji sırtında taşıyordu bir şey.
Ya arkasında canavar taşıyan işte ama.
Sırtına taşıyan sözü.
Bak bu da öyle abi.
Sözü.
Gelin boss'a geldim ben. Damage yemiyor, damage yemiyor.
Lan bu ne? Ruhlar var.
Beyler boss'a gelin beyler.
Ruhlar var.
Geliyorum.
Geliyorum.
Oha.
Ruhlar ne kanka?
Tamam şimdi ikinci forma geçiyor beyler.
Ruhlar var.
Dikkatli olun. Geçti abi.
Legendary pompalım var, sorun yok.
Nereden buldun oğlum onu?
O ne? Oğlum.
Legendary sandık kestim.
Oğlum damage yemiyor şu an. Bak bak damage yemiyor.
Vurma vurma damage.
İşte niye yemiyor? Bug'lı bence abi. Arenaya mı girdi?
Aa.
Baksana sıfır damage yiyor.
Maskeye vurun, maskeye, maskeye.
Aa, maske hasar yiyor.
Maskenin gözüne sıkınca yiyor galiba. Abi canı fulleniyor ama.
Evet, bir gözünü kırdık.
Aha ölüyor.
Abla vurma ya kanka.
Beyler ölüyor ölüyor. Öldü mü? Yok. Gözüne sıkın, gözüne gözüne.
Bir gözünü kırdık.
Ablaya mı sıkıyoruz şu an?
Mermim bitti, mermim bitti.
Evet evet evet.
Öldü.
Oo, al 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 al.
Alayım. Of.
Göster göster göster.
Bir tane madalyon. Bir de ne çıktı?
Efendim anne.
Şöyle bir şey çıktı abi.
Ne oldu?
Oni maskesi diye bir
Su mu?
Gökay istiyor mu Legendary pompalı?
şey çıktı. Karagül'ün hiçlik Oni maskesi. Sıkıyorum. Bu ne? Gir bakayım.
Gökay al.
Aa bir dakika bir dakika. Gel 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 bak şimdi. O kalsın, gerek yok ona. Bak şimdi şuraya attım. Ender Pearl gibi galiba. Yo. Ha dur, sağ tıkladım. Zınk, ben geldim buraya beyler. Ender Pearl gibi atıyorsun, sağ tıklıyorsun, ışınlanıyor. İşte abi boss'tan düşen maskenin işlevi.
Kullanımı sınırsız değil mi Gökay?
Tamamdır. Bir tane de Legendary verdi, bir de madalyon verdi. Madalyon neymiş? Silahın sürekli cephane doldurur. O ne demek oluyor?
Sonsuz mermi.
Daha hızlı doldur demek istiyor herhalde, anlamadım.
Ya da otomatik olarak mermisi bittiğinde anında doluyor falan olabilir.
Dur bakayım harbi öyle mi? Yok, mermi bitmiyor gibi bir şey kanka. Sıkarken yenileniyor böyle. Ben şu portalla mesela ta şuraya kadar atabiliyor muyum?
Bana biraz pompik mermisi lazım ya.
Oha. Oğlum buraya kadar geldim ben. elli tane var bir de.
Yenileniyor mu peki?
Yeni... Yok yenilenmiyor. Benim işaretime doğru gelin beyler.
İblis yine.
Eyvah.
Havadayken T P atabiliyormuşum abi. Ben boss'a geldim beyler, burada bir tane daha boss var.
Kaç tane boss var?
Kanka madalyon düşüren bir bu var sanırım ya.
Okey, tamam.
Başka map'te böyle madalyon düşüren büyük amblem bir şey görmüyorum ama şöyle bak, görüyor musun?
Şu var bak, şurada var.
Ondan madalyon düşmüyor işte. Ya bak burada bir tane boss var ama bundan şey düşürüyor.
Önden bir şey geliyor. Tren var.
Abi bir tane sandık buldum lan. Bu ne?
Asaf atla.
Rüzgar lütfu. Bir dakika beyler, bir şey buldum. Rüzgar lütfu diye bir şey aldım. Kazmanı kuşandığında daha hızlı hareket edersin.
Sot'taki mi kanka? Vardı ya.
Yok yok, kazmanı kuşandığında daha hızlı hareket edersin diyor.
Garip.
Ve burada adam var kanka.
Mete ada şeklinde sanki yüzerek gidelim mi?
Önce yanındaki elemanları öldürüyorum. Madalyonun pasifi güçlüymüş bu arada. Aşağı T P attı lan.
Oha.
Boss orada beyler, boss orada.
Evet evet boss burada. Mete Mete. Kan mermim yok. Mete. A R'ye gel. A R'm yok. Pompalı geliyor şu an.
Tam fall damage yemiyormuşuz lan bu geçiti kullanırken.
O.
Ne çıktı ondan?
Al bak. Bak. A R çıktı bir tane.
Maske mi çıktı? Hiçlik Oni maskesi. Bu da mı T P attırıyor?
Bir dakika.
Evet, bu da T P attırıyor. Sadece daha az var beyler. Bunu biriniz alsın.
Ben aldım.
Tamam, makine tüfeği ben aldım o zaman size.
Tamam sana. Bende çok mermi yok.
Ben şuraya doğru bir T P atmayı deneyeceğim abi, attım. Bunun altında kaldım.
Oha.
Oğlum adamlar köprüye bile isim vermiş Asaf. Yani bayağı şöyle nasıl desem, önceki map gibi değil.
Ha.
Önceki map'te aralarda bayağı boşluk vardı. M isimli yerler çok yan yana. Buldum beyler, gelin.
Hiç A R merminiz var mı? Bende A R mermisi yok hiç.
Bende dört tane var.
Buluruz buluruz.
Neyse dur buluruz bir yerden.
Mete gelmiyor mu Mete? Bilemedi ama adam var. Uf çok iyi. Nakladım birine. kırk yediye de otuz bir. Of of of. Tünel atıyorum oraya.
Beyler T P.
Pushlayın pushlayın. Havadayken sağ tık basarsa fall damage yemiyorum. O adamların hepsi burada. Of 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 of. Birini nak. Of of of, birini daha nak. G G be. Bir, birileri daha sıkıyor uzaklardan. Olduğunuz yerde durmayın.
Her yerden sıkıyorlar.
Şuradan sıkıyorlar.
Bir yirmi bir yedi.
Uzaklaştım ben. Kaçtım kanka. Kaçtım kanka.
Sen öleceksin Asaf vallahi, kaç.
Hiç canım yok.
Mavi otuz iki attım birine.
Nakladım birine. Öldürdüm. Eyvah adam geldi.
Geliyorum.
Mete öldüm ya. Kanka burada yalnız bırakmaman lazım beni. Geldi adam. Adam geldi.
Biraz geldim ama.
Gelmen lazım Asaf, buraya gel, buraya gel.
Görüyorum.
Hadi bir kişi kaldı Mete. Asaf bir kişi kaldı. N P C o. Helal. Beni alman lazım.
Öldüler mi?
Evet evet.
Tam bakıyor bir tane daha.
Tam gel, adamı siktir, çalıda kalırsın beni.
Gelmen yok.
Adam geliyor, adam geliyor. Çalıda kal. Kaldır beni. Ben gelirse söyleyeceğim. Kaldırmaya devam et. Onu at yere. Onu yere at sonra Asaf.
Tamam.
Adam geldi.
Adam yakın, haberiniz olsun. Ben tünel basıp kaçmayı deniyorum.
Reload atıyorum.
Tünel bastım Asaf uzağa. Sen de basabiliyorsan iyi olur ama.
Tamam. Birini düşürdüm.
Tamam dikkat et, çalıyı çıkal istersen. O bot lan galiba.
Evet botlardan kalsın.
Canı yok ha, öldü. Kaldır Mete'yi, kaldır. Mete'yi kaldır, tüneli Mete'ye ver bence. Mete'nin canı az diye Mete daha hızlı gelsin.
Tamam.
Ne? yüz kırk üç. Nak. Zıpladı.
Ne lan? Kılıç var yok ay Tayfun kılıcı.
Beyler yardım, beyler yardım, ölüyorum. Heh.
Buradayım. Adam nerede?
Biliyorum kanka.
Aha maske çıktı.
İsterseniz bunu da alabilirsiniz.
Kılıcı kılıcı bir şeyin yerine alamıyorum ki.
Tamam aynen.
Gelin gelin adaya. Kılıcı aldınız mı?
Bende bir tane var zaten.
Ben e, alayım dur ben alayım.
Oğlum nasıl çıkacağız bu adalara? İp falan yok. Shogun X'i alt et. O kanka boss bu değildir inşallah. Heykeli falandır.
Nereden nasıl çıkacağım kanka ben oraya?
Orada bulut gibi bir şey vardı yerden, ondan çıktım. Kanka burada boss var. Elden Ring boss dediğim bu beyler.
Umarım heykelidir.
Gel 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 gel. Uf bu ne? Eyvah.
Geldim beyler.
Aa! Hadi beyler hadi. Vurun. Bir şey atacak beyler. Aa! Vurun! Vurun!
Bu ne oğlum?
Dedim ya oğlum Elden Ring boss'u.
Hangimizin kılıcı daha güçlü lan?
Adam öbür adaya gitti. Geldi. Aşağı atabilirsiniz, dikkat edin. Hadi aldık gibi.
Çok az çok az.
Oh!
Oo.
Vurun vurun. Çok fena vuruyor.
Oy.
Aa bir tane daha madalyon.
Bu ne? Bu ne?
Katanası çıktı.
Oldum.
Sal sal onu bana sal.
Tamam tamam atıyorum.
Legendary şey. Dur neyi atacağım ya. Şunu atayım. Neymiş bu oğlum böyle? Şöyle bir alana doğru.
Beyler atlıyor muyuz asla?
Ben portalla gidiyorum direkt. Aa oradan buluttan şey aldım ben.
Evet ben de.
Evet oraya inme, adam olabilir kanka. Ben alana doğru gidiyorum. Adam gidiyor oraya iniyor. Ha burada adam var lan. Oha görünmez oluyorsun bu kılıcı tutunca. Yukarıdan sıkıyor bir tanesi. Öldü. Arabaya ben biniyorum beyler. Biriniz binebilir. Asap var mı zaten burada?
Oh.
Aga be şimdi o zıplaya zıplaya giderdik lan.
Aa.
Şimdi bir dakika. Madalyonu ne veriyormuş abi? İlk aldığımız madalyon silahın sürekli cephanesini doldurur. Bu da sonsuz dayanıklılık kazar kazanırsın. Depar atarken hiçliğe dalarsın. Sınırsız stamina ve koşarken görünmezim. Birini akladım. Birini daha akladım. Biri öldü. Oğlum bu kitleniyor. Araba sesi var beyler burada. Alo.
Geliyorum.
Adamlar da bir takım olabilir ha. Ha burada araba var. Evet adamlar üç kişi burada.
Uf, yüz vuruyor ve kilitleniyor. Arkamızda geldi.
Biri bana arabayla saldırıyor.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, yaşıyorum. T P ile kaçtım adamdan. Adam burada. Hadi vurun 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 vurun. Hadi win. Ateş atıyorum, ateş atıyorum. Zınk. Haydi bakalım. Evet abi, ilk oyunumuz sezonun ilk win'i oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.